E, bütün bunlar önümüzdeki yakın geleceğe çok e, merak içerisinde olması insanların.
Ya çok rahat olsun. Ya insanlar çok rahat olsun. Bak, bak rahat olsun. Rehavetli olmasınlar ama rahat olsunlar. Allah'a güvensinler.
İşte bu da ayrı bir şey değil mi? Yani tamam, tevekkül sonuna kadar tevekkül ama yani tevekkül edip ne yapsın insanlar? Yatsın mı? Bırakalım her şeyi, gelsinler üstün bize ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Her şeyi televizyon ekranlarından söylemek durumunda değiliz. Herkesin her şeyi bilmesi gerekir. Bunların yedi göbek sülalesinin para trafiklerini ayan beyan ortaya koyacaklar. Eğer siyasi otoritenin, yetkililerin terörle bağlantısı IŞİD'le ve diğer P K K'da dahil valilere talimat verdik. Silahlı teröriste müdahale etmeyin dedik diyorlar ya. İki gün sonra teröre göz yumma ve yaltaklıktan dolayı bunları mahkemelere mahkum ederse, nasıl ki olmayan terör örgütüne yardım ediyor diye Akın İpek'in mal varlığına el koyduysa, bakın A K P'nin tüm üyelerinin, A K P üyelerinin cemaate üye olmak diye bir şey yok ki. A K P'nin tüm beş altı milyon üyesi var galiba. Tamamının mal varlığına iki gün sonra çökebilirsiniz. Evet. Mesela köprüler yapıldı. Yüz binlerce dönüm araziler orada el değiştirdi. Köprü nereden geçeceğini söylemiyorlar. Önce araziler alıyorlar. Bu para trafiklerini çıkarmak çok kolay. Yarın belki de tüm dış borcumuzu kapatacak kadar bir hazine irat kaydedilecek. Bunu da müjde olarak herkese vermiş olayım.
Bakalım.
Haram para kimseye yar olmaz. Bu paraların sefasını süremeyecekler. Zaten ahirette alev topuyla yaşayacaklar. Gırtlaktan alev topu geçecek. Ama burada da onun sefasını süremeyecekler. Kısaca yazık oldu diyorum.
Peki.
Kısaca finalleri böyle olmasaydı diyorum.
Peki ümit var açıklamalarınız gerçekten insanlara da e, ümit veriyordur diye tahmin ediyorum Türkiye'de.
Millete moral olsun diye bir kelime fazla kullanmıyorum bakın.
Biraz sanki öyle mi algılanıyor? Öyle bir şeyiniz var mı sizin? Yani evet, yani evet.
Ama benim dediğim yere gelecekler.
Osman Hoca bize ümit vermek için konuşuyor tarzında böyle bir algı var mı acaba?
Vallahi, billahi, tallahi bir kelimeyi sırf abartı olsun diye söylemedim. Bildiklerimi söylemiyorum bile. Tabii. Bu bakın böyle gitmeyeceği bunun aşikar. Stüdyoda şu anda eşim de var karşımda.
Hı hı.
Eşim bana geçen sene Erkan Akkaş'ın programına giderken kapıdan çıkıp bir hatırlatmada bulundu. Hep aynı şeyleri anlatıyorsun diye. Yani kulağım çekmiş oldu yani.
Evet.
Şimdi farklı şeyler söyleyeceğiz diye bu ülkenin geleceği karanlık diyecek halimiz yok. Bu ülkenin geleceği inanılmaz aydınlık. Şu an dibe vurmak biraz daha dibe vuruyor. Dibe vuruyor. Bakın bu süreçlerin tamamını bitirmek çok kolay. Yani bu çok kolay bir şey bu. Tabii.
Bitirmek derken?
Bu süreç çok yakın sürede Allah'ın izniyle sona erecek.
Siz, siz bu süreçlerin sona ermesini e, tamamıyla e, ilahi bir e, el tarafından sona erebileceğini mi düşünüyorsunuz?
Bir dakika zaten.
Be, yo, yo, beklenmeyen, hiç beklenmedik bir e,
Hayır hayır ben şimdi her şeyi evren çeviren Allah.
mutlaka tabii.
Dün yani dün işte e, hatim okurken yan tarafına şöyle mahaline baktığınız zaman bir yaprak bile ondan izinsiz yere düşmez diyor. Ya bir yaprak Allah'ın yaprağı izinsiz düşmezse Türkiye izinsiz düşer mi ya?
Olan şeyler tabii kader çizgisinde mutlaka bir sebepler dairesinde tecelli edecek.
Ha, ha. Evet. E, sebepler dairesi. Evet. Allah bu ülkeyi aydınlığa çıkaracak. Türkiye'ye bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Ankara'daki manzara şu. Ben profesör olacağıma keşke bir albay olsaymışım mesela. Bu süreçte daha fazla katkım olurdu.
Nasıl nasıl katkınız olurdu?
E söyledim bitti artık. Yani geri dönmeyeceksin cümlelere. Bir albay olacaktım ben.
Peki.
Tamam mı? Bu ülkeye daha fazla hizmet ederdim. A K P kendisini devletin kendisi zannetmeye başladı. bir Kasım seçimlerin birkaç gün evvel yine böyle, böyle bir canlı yayında A K P devletin yüzde onu dahi değil.
Bunu açık açık söylüyor Cumhurbaşkanı.
Devlet bambaşka bir şeydir ya bunlar. Bunlar devlet ne olduğunu anlamamışlar galiba. Devlet dediğin aygıt senin Bill Clinton Amerikan başkanı iken e, mahkemenin huzuruna çıkaran aygıttır. Devlet böyle bir şeydir yani. Devlet dediğin senin Brezilya devlet başkanını, e, Cumhur, Cumhurbaşkanını görevden alan bir aygıttır devlet. Devlet dediğin Almanya Cumhurbaşkanı'nı yedi yüz elli euroluk bir alışveriş, hatırlı bir alışveriş yüzünden görevden alan bir aygıttır. Devlet böyle bir şeydir yani. Devlet A K P'den ibaret değildir. Ha böyle bir şey yok. Mesela e, bakın bu iş böyle gitmeyecek. Ya bunu herkes bir inansın ya. Ya bu nasıl bir ülke böyle? Karbondioksit dolu bir e, gaz odası gibi. Hatta çıksın insanlar dünyada nefes alsınlar biraz.
Siz sadece bir de burada olanları gördünüz.
Dünya.
Yani şeydeki e, Doğu ve Güneydoğu'daki görüntüleri hiç görmediniz.
Sadece fragmanı gördüm. Tamam. Ya ben haftada üç defa köşe yazı yazıyorum. Gündemin gerisinde kalıyor muyum? Ben köşe yazısı yazıyorum. Ya bu komedi gitmez bakın. Bu iş, bu iş gitmez. Ya gitmeyeceği yüzde yüz de. Gideceği nasıl inanıyorlar anlamıyorum. Yüzde elli desteğe falan iplemeyin. Bak ben siyaset bilim profesörüyüm ya.
Bu yüzde elli destek yarın öbür gün hemen tersine dönebilir mi?
Ya altyazı geçin televizyon kanallarına değil, yarın sokağa çıkma yasağı var diye. Bakın sokağa çıkıyorlar mı? Bütün darbeler cuma günü oluyor. Hocaların cami avlusu, evleri cami avlusundadır. Namaza bile geçmezler korkularında. Türkiye'de insanların demokrasiye sahip çıkmak gibi bir hassasiyeti bir şey yok. Bunlar kuru kalabalıklar. Yine yüz tane yürekli komünist Taksim Meydanı zorlayacaktır. Bu insanın hakkı ve özgürlüklerine karşı diye. Bir tane sağcı aydın bile çıkmayacaktır yine bakın. Bunu itiraz etmeyecektir. Dolayısıyla sol sağ kesimde bir tane Ahmet Altan var mı şu anda? Sağ televizyon kanallarında bir tane Fatih Portakal var mı?